Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size evlerde nem oranı yüksek olan evlerde özellikle bu camlardaki buğunun, süzülen suların bu parkelenip böyle buralarda görmüş olduğunuz gibi lekelere sebep oluyor ve burada küfler oluşmaya başlıyor. Size bu camın akan suların nasıl gidereceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz bu pimapenin burada kanal var. Arkadaşlar ben burada şimdi iki tanesini yaptım. Bir tanesi de sizlere göstermek istedim. Bu görmüş olduğunuz çıtayı söküyorsunuz arkadaşlar buradan. Bir tornavida yardımıyla basit bir şekilde sökebilirsiniz. Sonra bu çıtayı söktükten sonra arkadaşlar bir bıçak yardımıyla bu üzerindeki contanın 3'te 2'sini alacağız bu şekilde. Sizlerin de görmüş olduğu gibi bıçağı dikkatli bir şekilde kullanın. Makas da kullanabilirsiniz. Böyle çıtamızdaki contayı kesiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar çıtamızdaki contayı kestik. Bu contayı kesmemizin amacı bu camdaki süzülen suların bu kanal vasıtasıyla dışarıya atmamız. Bu contayı kestikten sonra su rahat bir şekilde kanalın içine gidecek. Kanalın içinde de kanallar var. Bu kanallar dışarıya gidiyor. Dışarıya süzülecek. Bunu bu şekilde kolay bir şekilde de montajı var. Hafif kastırarak sonra üzerine bir pense yardımıyla çekiç veya plastik çekiçle bu şekilde vuruyoruz. İşlemimiz tamamdır arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.